Backstage görünümünü tanıma. Office 2010 ile birlikte gelen Backstage görünümüne dosya sekmesine tıklayarak erişebilirsiniz. Backstage görünümü ile dosyaları açabilir, kaydedebilir ve yeni dosya oluşturabilirsiniz. Bilgi sekmesi ile veri tabanınızı onarabilir ve sıkıştırabilir, veri tabanına şifre ekleyebilirsiniz. En son sekmesi içinde son kullanılan veri tabanları bulunmaktadır. Sık kullandığınız veri tabanlarına hızlı erişimi sağlamak için onay kutusunu etkinleştirebilirsiniz. Yeni sekmesi ile boş veya şablonlardan bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Yazdır sekmesi ile tablolarınızı veya raporlarınızı yazdırabilir, baskı ön izlemesini görebilirsiniz. Kaydet ve yayınla sekmesi veri tabanınızı farklı türlerde kaydetmenize ve yayınlamanıza olanak sağlar. Seçenekler komutuna tıkladığınızda Access 2010 programının bazı özellikleri ayarladığınız Access seçenekleri penceresi açılır.